Ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. İlk buydu hatırladığım. İlk ama bununla karşılaştığım zaman dedim ki Allah Allah. İyi de biz sadece ibadet mi ediyoruz Allah'a? Bir sürü işimiz var, gücümüz var, sıkıntımız var, derdimiz var kendimize göre. Yememiz var, içmemiz var, uyumamız var, değil mi? İşte böyle düşündüm, işin içinden çıkamıyordum. Kafamı neredeyse taşlara vuracağım. Nasıl olur ki? Allah bunu böyle buyurmuşsa bunu böyle olması lazım. Öyle bir imanın sahibiyim. Ama biz bunu yapmıyoruz. Çeşitli yerlere müracaat ettim. O zaman en yakınımızdaki ilim sahibi olduğuna inandığımız kişilere müracaat ettik. Neticede hep bizi bir yere yönlendirdiler. Dediler ki bu düşünceniz ancak bir mutasavvuf tarafından tatmin olacağınız cevabı alabileceğiniz bir düşünce. Yani biz size ne söylersek söyleyelim, bir tarafı yine noksan kalacak. Bu bizim söylediğimizin nakisliğinden, yani noksanlığından değil. Hayır. Sizin çok geniş bir açıda düşünmüş olmanız buna sebep olacaktır. Onun için en iyisi bir mutasavvıftan siz bunu gidin sorun öğrenin dediler bana. Ve ondan sonra araştırmalar tabii. Sonra tekrar başka ayetler geldi gördüm. Benim öyle kullarım var ki onların ticaretleri zikirlerine mani olmaz. Hayda. Bak düşünce değil mi? Tasavvuf düşünce işte. Şimdi okuyan insan bunu düşünüyor. Düşünmemesi mümkün değil. Buna da takıldım epey bir zaman. Oradan da aynı cevabı aldım. Hızır ile Musa kıssasına geldim. Kehf suresinin 60 ve 82. ayetleri. O ayetlere baktığım zaman da yine dağıldım. Allah orada buyuruyor ki benim katımdan ilim verdiğim. Ledünlü ilmi deniyor buna. Değil mi? Ya, hadi şimdi bir de ledünlü ilmi diye bir şey çıktı karşımıza. Ledünlü ilmi nedir? Kimlere verilir? Nasıl verilir? Nasıl kazanılır? Bunlar hep soru soruyu getiriyor. Soru soruyu getiriyor.
Değil mi? Ondan sonra buna benzer daha birçok ayet sayabilirim ama çok vaktinizi almak istemiyorum. İnşallah zaten bizim işimiz yöneltmek. Bizim bütün problemleri bu sohbetlerde çözmemiz mümkün değil. Ancak kardeşlerimiz biraz gayret ederse, biraz fedakar olursa yönelirler. Bizim dediğimiz ayetleri zaten onlar da gidip bulacaktırlar inşallah. İşte bu ayetlere bir cevap aradım ben. Gençliğim bununla geçti, inanın, samimi söylüyorum. Tabii sadece bunlar da değil. Önce bu misali en üst seviyeden, zaviyeden misal vermek istedim. Benim o ara çok okuma merakım var ve Doğu Batı edebiyatında birçok eser okuyorum. Victor Hugo'ları, Tolstoy'ları, Dostoyevski'leri, şunlar bunlar okuyorum yani. Devam okuyorum ben. Ortaokul yıllarında Doğu Batı edebiyatından neredeyse okumadığım yazar kalmamıştı. Hepsinin kitaplarından okumuştum. Mesela açtığın zaman bunlardan bir tanesini orada da bir soruyla karşılaşıyorsun. Yani orada karakterler o kadar güzel inceleniyor ki romancıların, büyük romancıların en şey tarafı psikolojik bakımdan sosyal yapıyı çok iyi inceliyorlar. Mesela bunu hep söylerim. Eğer birisi Victor Hugo'nun Sefillerini alıp okumaya çalışırsa görecektir ki 100 sayfa belki. Başlangıcında 100 sayfa Paris şehrinin altındaki kanalizasyonlardan bahsediliyor. Şaşar kalırsın. Bu ne ya bu kadar uzun, bu niye anlatılıyor? Fakat romanın belli bir kesiminde romanın kahramanı Jean Valjean'ı oradan geçirecektir. Hem de kucağında bir çocukla. Yani bunun gibi insanı düşünmeye zorlayan şeyler var o okuduğun eserlerin içerisinde. Sorular var. Cevaplandırabildikleri sorular var, cevaplandıramadıkları sorular. Ondan sonra gelirsin o edebiyatına, işte Beydebay okursun, şunu okursun, bunu okursun. Kelle Dine'yi okursun, Bostan Gülistan'ı okursun. İşte onlar da sana birer sorular sordururlar. Oradaki şahsiyetler de sana soru sordururlar. İşte velhasıl demek istediğim bu. Okuyan insan zaten düşünen insandır. Düşünen insanın da geleceği nokta, en son nokta, bazısı daha erken, bazısı geç ama nihayetinde gelecekleri nokta tasavvuftur, tasavvuftur, tasavvuftur.
Tasavvuf düşünceden ibarettir, düşünceden ibarettir, düşünceden ibarettir. Düşünmeyen insandan ne mutasavvıf olur ne de o yolda hizmet eden bir er diyelim. Mürit dersin buna, Alperen dersin, şu eren dersin, bu neyse ne dersen de olmaz, olmaz, olmaz. Onun için bilhassa misafirlerime seslenmek istiyorum. Bu yasaklanacak bir şey değil zaten. O konuşmalar sizi kandırmasın. Onlar ya çok cahiller bu konuda konuşuyorlar ya da bilinçli olarak bunu yapıyorlar. Şimdi geçen sohbetimde de değindiğim bir şey, onu söylemeden geçemeyeceğim. Çünkü böyle düşünülmesine sebep olan, böyle yanlış yorumlara sebep olan dış kaynaklı bir fikir. Yani Büyük Orta Doğu Projesi dediğimiz bir proje zaten bununla, yani bu tarikatlarla uğraşılmasını emrediyor, istiyor ki bu Orta Doğu Projesi de bugünün ürünü değildir. Bugün isimlendirilmiştir o. Dün ismi başkaydı, daha önce başkaydı. İşte Osmanlı'nın başına Vahabilerin bela edilmesinde onların parmağı vardır İngilizlerin. Niye? Bunlar ezeli düşmanımız biz. Ve bana sorarsan da ebedi de düşmanımız. Eğer onlar Hristiyan, biz Müslüman kalacaksak ebedi de düşmanımız. Biz bir Osmanlı'nın bakiyesiysek onlar ebedi bizim düşmanımızdır. Çünkü tarih boyunca onlara boyun eğmeyen tek milletiz biz. Onların esaret altında tutamadıkları tek milletiz. Türk milleti esaret altında yaşayacak bir millet değildir. Onun için ben bilmiyorum öyle seslendirdim, başkası da öyle söylemiş olabilir. Ama ben diyorum ki bir yerde bir Türk varsa onun gönlünde bir devlet fikri vardır. Bu tarih boyunca hep böyledir.